iki bin on bir yılında A modeli sarı olan, başka renkle yazalım, on. B modeli yeşil olan on iki, C modeli sekiz. iki bin on iki yılında A modeli on beş, B modeli on ve C modeli beş. iki bin on üç yılında A modeli yirmi, B modeli yani yeşil olan sekiz ve C modeli on iki. Toplamlara ihtiyacımız olacak, onları bulalım. otuz, otuz ve kırk. Genel toplam yüz yani. Zaten yüzde olarak sorularımız olduğunda bunu direkt yüz üzerinden çözeceğiz. Burası da kırk beş. Bu da lazım olacak. Şimdi birinci maddeye bakalım. iki bin on üç yılında iki bin on iki yılına göre toplam satışlardaki artış A modelindeki artış ile aynıdır. iki bin on üç iki bin on iki yılları arasına bakıyoruz. Toplam satışlardaki artış otuzdan kırka on artış var. otuza göre eşit mi A'daki artışa? on beşe göre beş artış. İkisi de bir bölü üç olduğu için bu doğru. İkincisi iki bin on bir iki bin on üç yılları arasında yapılan satışların yüzde kırk beşi A modelidir. Bu direkt görünüyor, doğru. Üçüncüsü iki bin on iki yılında iki bin on bir yılına göre B ve C modellerindeki azalışlar aynıdır demiş. iki bin on iki yılında iki bin on bir yılına göre. iki bin on bir yılına göre B'deki azalış on ikide iki, C'deki azalış sekizde üç ve bu eşit değil, o yüzden bu yanlış. iki bin on üç yılında iki bin on iki yılına göre B modeli satışları yüzde yirmi azalmıştır demiş. iki bin on üçte iki bin on ikiye göre onda iki, bu da yüzde yirmi azalma demektir, doğru. iki bin on iki yılında iki bin on bir yılına göre A modeli yüzde elli artmıştır dedi. Yani A modelindeki artış sadece burada bakacağız. onda beş, bu da yüzde elli demektir. Doğru, doğru cevap. Yani yanlış olan cevap C seçeneği. Hepsini yazdık. İhtiyaç olanları kullanacağız. Dürdane verdiğinden yüz lira fazla almıştır. Dürdane için bakalım. Dürdane kendisi alırken beş yüz yirmi liradan almış. Yani altının beş yüz yirmi lira olduğu günde onun evinde toplanılmış ve ona gelmiş. Her aldığı altın beş yüz yirmi T L. Ama verirken Adile'ye dört yüz seksen liraya vermiş. Burada beş yüz yirmiden dört yüz seksen liraya daha ucuz verdiği için Dürdane burada kırk lira kar elde etmiş. Behiye'ye verirken yirmi lira eksik olduğu için Behiye'ye veriş yirmi lira kar elde etmiş. Kar olarak yazıyorum. Cevriye'de otuz lira, Elif'te on lira ve bu yüz lira. yüz lira kar etmiş. Verdiğinden daha fazla almış. Doğru. Cevriye verdiğinden elli lira azalmıştır diyor. Cevriye'ye bakalım. Verdiği ve aldığı normalde dört yüz doksan liraymış onun fiyatı. Verirken dört yüz seksen lira vermiş, artı on. Behiye'ye zarar etmiş on lira, eksi on. Dürdane'ye otuz lira zarar etmiş, eksi otuz. Elif'e yirmi lira zarar etmiş, eksi yirmi. Bunun toplamı eksi elli olduğu için Cevriye verdiğinden elli lira azalmış. Doğru, çünkü eksi elli çıkması demek elli lira zarar etti demek. Behiye, Behiye'nin verdiği ve Elif'in verdiğini hesaplayacağız. Bu sefer kar değil de verdiklerini hesaplayacağız. Behiye'nin verdiği dört yüz seksen.
Artı Cevriye'ye dört yüz doksan artı Dürdane'ye beş yüz yirmi ve beş yüz on. Elif için bakalım bir de. Elif'in verdiği, Elif de Adile'ye verdi dört yüz seksen. Behiye'ye beş yüz liradan verdi. Cevriye'ye dört yüz doksandan verdi. Dürdane'ye de beş yüz yirmi verdi. Bunları yazdım çünkü aslında ortaklar var. Bunu direkt grafikten de görebilirdik. Yani beş yüz yirmiler aynı, farklı değil. dört yüz seksenler aynı, dört yüz doksanlar aynı. beş yüz on ile beş yüz arasında Behiye'nin fazla verdiğini görüyoruz. Bu da doğru. Direkt şöyle de yapabilirdik. Behiye Adile'ye verdi, Elif de verdi. Buna bakmayız. Behiye Cevriye'ye verdi, Elif de verdi. Buna da bakmayız. Behiye Dürdane'ye verdi, o da verdi, ona da bakmayız. Aslında farklı olan sadece Behiye Elif'e verdi, Elif Behiye'ye verdi. Diğer üçüne birlikte verdikleri için gerek yok bakmaya. Yani bu ikisinin fiyatının arasındaki fark. Elif'in aldığı beş yüz on, Behiye'nin aldığı beş yüz. Behiye'nin verdiği Elif'e verdiği için beş yüz onu Behiye verdi. Bunu da Elif verdi. Elif beş yüz verirken Behiye beş yüz on verdi. Fark daha fazla. Böyle de düşünebiliriz. Doğru cevap E seçeneği. Ceyda ile Elif aynı notu almış. Demek ki aynı notu alan sadece sarı ve mor var. Yani bunlardan biri Ceyda, biri de Elif. Ayşe Banu'dan sekiz puan fazla almış. Yani Ayşe eşittir Banu artı sekiz diye yazalım. Bir de Banu'dan büyük olduğunda yazalım. Ayşe Derya'dan yirmi puan fazla almış. Yani Ayşe Derya'dan da büyük. Ceyda Derya'dan dört puan fazla almış. Bunu direkt grafik üzerinde yapalım. Çünkü Ceyda belli. O zaman Derya kesin bu. En az alan. Ve Ayşe, Ceyda Derya'dan dört fazla puan almış. Ceyda eşittir Derya artı dört. Burada Ayşe'nin herkesten fazla olduğunu görüyoruz. Yani Ceyda'dan fazla, Der, zaten Elif'ten de fazla, Derya'dan fazla, Banu'dan fazla. En tepedeki Ayşe. En tepedeki Ayşe ve Derya'dan yirmi fazla, Derya'dan yirmi fazla, bir de e, Banu'dan sekiz fazla. Banu demek ki şuradaki kişi, yani altmış olan kişi Banu. Bu da çünkü Ayşe. Ondan sekiz fazlaysa altmış sekiz. Ayşe Derya'dan yirmi fazlaysa Derya altmış sekizden yirmiyi çıkardım kırk sekiz. Bir de C, Ceyda Derya'dan dört fazlaymış. Bu da elli iki demek. Bunların aldıkları puanların ortalamasını bulacağız. Yazıp toplayalım. altmış sekiz, altmış, elli iki, elli iki iki tane var. Ve kırk sekiz bölü beş. Bu da iki yüz seksen bölü beş, elli altı olur. Doğru cevap C seçeneği.
Birinci grafikte miktar seksen iken birim fiyat iki. İkinci grafikte miktar seksen iken birim maliyet sıfır virgül beş. Birinci grafikte miktar yüz iken birim fiyat bir T L. İkinci grafikte miktar yüz iken birim maliyet sıfır virgül yetmiş beş T L. Birim fiyatla birim maliyet arasındaki grafikte ikiye karşılık sıfır virgül beş, bire karşılık sıfır virgül yetmiş beş olmalı. E şıkkında görüyoruz bunu. bire karşılık sıfır virgül yetmiş beş, ikiye karşılık sıfır virgül beş bir azalma var ve E seçeneği doğru. Birinci grafikte yüzde oranları A, B, C, D ürünlerinin verilmiş. İkinci grafikte A'nın yüzde kaç arttı bir sonraki yılda, B'nin yüzde kaç arttı. Öyleyse bunları tek tek hesaplayalım. A iki bin on iki yılında, birinci grafik iki bin on iki yılını gösteriyordu. iki bin on iki yılında on iken iki bin on üç yılına geldiğimizde yüzde yirmi artış göstermiş. Bu artışı bulalım. ikidir yani on ikiye çıktı. B yirmi idi. yüzde kırk artış gösterdi. yüz kırk bölü yüzle de direkt çarpsak olur. yirmi sekiz olur. E, kenarlarına not düşelim A, B diye. Ve C içinde otuz iken yüzde elli azalma. Direkt yarısı azaldı. elli bölü yüzüne düştü ve on beş oldu. Bu da C. D için bakalım şimdi de. kırk iken yüzde otuz yedi buçukluk bir azalma gösterdi. otuz yedi buçuk bölü yüzünü bulalım. Ee, bunu yirmi ile sadeleştirirsek iki bölü beş olur. yetmiş beş bölü beşten on beş olur. on beş, azalma on beş. Yani yirmi beşe düştü bu da. Bu da D. Hepsinin toplamına bakacak olursak burası seksen oldu. Toplamın içindeki B'yi merak ediyoruz. B'de yirmi sekiz, seksende yirmi sekiz, üç yüz altmış dereceye göre bulacağımız için bunu üç yüz altmış yapmalıyız. Yani dörde bölelim. Veya üç yüz altmışa direkt çarparsak üç yüz altmış derecenin içindeki oranını buluruz. Ya da paydayı üç yüz altmışa tamamlarız. Aynı şey olur. Bu da otuz altıyı dörde böldüm dokuz, dörde böldüm iki, ikiye böldüm on dört. on dört kere dokuz da yüz yirmi altı olur. Doğru cevap D seçeneği. Birinci çeyrek satışları dördüncü çeyrek satışlarından yüzde yirmi beş fazlaymış. Dördüncü çeyrek dört x olsun. yüzde yirmi beş olduğu için dörde böleyim diye dört x seçtim. dörtte biri fazla, yani yüzde yirmi beş dörtte bir demek. Birinci çeyrek beş x. Buradaki toplam açıları bulalım. elli dört artı yüz sekiz artı beş x ile dört x dokuz x eşittir üç yüz altmış dereceye. Buradan dokuz x yüz doksan sekiz çıkar. Ve x de yirmi iki bulunur. X yirmi iki ise birinci çeyreği sormuş. Birinci çeyrek beş kere yirmi ikiden yüz on. Doğru cevap D seçeneği.